Selamünaleyküm Adnan abi.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şu an Yozgat Çekerek neredeyiz?
Kurdağlı köyündeyiz.
İşletmenin adı nedir?
İşletmenin adı şahıs işletmesi Adnan Yılmaz ve Star Alabalık Somon Çiftliği diye geçiyor.
Hı hı. Evet, arkamızda gördüğünüz gibi
Evet, barajımız, e, gördüğünüz gibi kafeslerimiz balıkçılığa uygun. Biz de burada balıkçılık yapmaya çalışıyoruz.
burada hangi balıklar çıkıyor?
Barajda biz alabalık ve somon yetiştiriyoruz. Ama barajın bizim haricimizde de kendisinde doğal olarak e, sazan ve tatlı su kefali mevcut.
Hı hı. Burada satış direkt olmuyor değil mi halka?
Halka satış, e, perakende satış o mevsimine göre yapıyoruz ama genel olarak perakende çok da yapmıyoruz. Toptan satıyoruz.
Toptan satışı da nerelere yapılıyor?
Toptan satışı fabrikaya gidiyor. Yurt dışına, oradan da yurt dışına gidiyor.
Bu videonun devamında zaten balığı denemiş olacağım. Tarifini vereceğim yani. Dışarıda doğada güzel bir video çekeceğim. Tadını orada anlatırım. Ne kadar güzel. Abinin iddiasına göre başka yerde yokmuş. İstersen bu konuda anlatabilirsin abi.
Ben değil de onu siz anlatın. <laughs> Evet, onun tadına bakıp siz anlatın.
Evet, tadına bakıp biz anlatalım o zaman. Somon normalde İç Anadolu'da yani olmaz diye biliyorum. Burada nasıl oluyor?
Şimdi e, olmaz diye bir şey yok. Azim her şeyin üstesinden geliyor. Biz burada azmettik. üç buçuk kiloya kadar somonlarımızı yaptık.
Hı hı.
Alabalığımızı da yaptık. E, şu an tekrar e, bir kilonun üzerinde somonlarımız mevcut. Alabalıklarımız mevcut. E, hatta e, çoğunluğunu da gönderdik. Sevkiyatını yaptık. Bir sıkıntımız da yok. Çekerek de bu iş yapılıyor ve lezzetini yemenizi tavsiye ederim. Görmenizi tavsiye ederim.
Bu videonun devamında göreceksiniz. İzlemeye devam edin.
İnşallah. İnşallah.
Her şey için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim kardeşim.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Burada kocaman kocaman çağlalar var.
Bir tane de çağla yek. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ankara'dayız. Ben dün Yozgat'ta çekecektim ama hava karıştığı için çekemedim. Şu an hava yine karışık ama balıklar tazeyken çekmem lazım. Hava karışmadan başlayalım. Ben balığı orman fırınında yapacağım için yağlı kağıt sereceğim tepsinin altına. Çünkü sebze ve balık yanmaması lazım. Bu olursa biraz daha iyi oluyor. Öncelikle patatesleri keserek başlıyorum. Yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Biraz daha hızlı pişsin diye. Patatesleri yerleştiriyorum. üç tane patates yetmiş oldu. Siz istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Evde fırında yapacaksınız her şeyi aynı şekilde yapabilirsiniz. Fırında da yirmi beş dakika otuz dakika pişirebilirsiniz. Şimdi soğanları keseceğim. Soğanları da yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Dikkat ediyorum. Dediğim an yamuk kestim. Soğanları da diziyorum.
üç tane küçük soğan ekledim. Şimdi biberleri saplarını alacağım sadece. İsterseniz çok küçültebilirsiniz. Ben sadece ikiye bölüyorum. İstediğiniz kadar sarımsak ekleyebilirsiniz. Her şey hazır. Şimdi balıkları hazırlamaya geçiyorum. Şimdi alabalık için sosa geçiyorum. Önce sosunu yapmamız lazım. iki diş sarımsak kullanacağım. Sarımsakları küçük küçük kesiyorum. Balığa sarımsak çok yakışır. Onun için kesinlikle kullanın. Sarımsağı alıyorum. Sos kabıma aktarıyorum. dört yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağım. Balığa zeytinyağı daha çok yakışıyor, hem de daha sağlıklı. Ben göz kararı ekleyeceğim. bir, iki, üç, dört. bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber. bir tatlı kaşığı tuz. bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. bir çay kaşığı karabiber. bir çay kaşığı kekik. Baharatları kendiniz daha az ya da daha fazla kullanabilirsiniz. Taze kurutulmuş biberiye var elimde. Bu tarifte olmasa da olur ama lezzet verecekti. Evde vardı. Ben de kullanmak istedim. Hepsini kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı denebilir. Yarım limonun suyunu kullanacağım. Şimdi sosu karıştırıyorum. Sosumuz hazır. Şimdi alabalıkları hazırlamaya geçiyorum. Bir alabalığı gösterelim. Yozgat çekereğin. Abi bu arada bana temizlenmiş olarak verdi. Burada kılçığı var ama kafasını, kuyruğunu da kesmiyorum. Tüm olarak koyacağım. Çok fazla dibe inmeden çizikler atıyorum. Sosu içine çeksin diye böyle yapıyoruz. Öbür tarafını da yapıyorum. Ben güveçte yapmayı isterdim ama beş tane balık bir güvece sığmıyor. Fırında yapacağım. İkisi de çok lezzetli oluyor. Elinizde hangi imkan varsa onu da yapabilirsiniz. Şimdi bütün balıkları bu şekilde çizip hazırlayıp geliyorum. beş balık da hazır. Şimdi balıkları tepsiye diziyorum.
Şimdi soslayacağım. Hepsinin üstüne sosları gezdiriyorum. Elimle göstereceğim nasıl yapacağımı. Bu sos çok önemli. Sossuz yapmayın. Şimdi elimle masaj yapıyor gibi sosu gezdiriyorum. İçlerine de bu şekilde çizdiğim yerleri de getiriyorum. Hepsini aynı şekilde yapıyorum. Kafalarını yemeyeceğimiz için oraları soslamaya gerek yok. Şimdi diğer taraflarını da yapacağım. Aşağı sebzeleri de sostan gidiyor. İyice lezzetli olacak. Yediriyorum. Bu sefer içine de yediriyorum. Balıklarımız çok lezzetli olsun diye hepsine birazcık tereyağı koyacağım. Bu kadar yeterli. İçini açıyorum. Tereyağını yerleştiriyorum. Bu şekilde. Hava iyileşmeye başladı. Güneş açtı. Balıklarımız parlıyor. Balıkların üstüne limondan ekleyeceğim. Şu iki parça da boşa gitmesin. Kenarlara koyuyorum. Çok fazla kor ateş olması gerekmiyor. Yavaş yavaş közde pişmesi lazım. Sac ayağını yerleştiriyoruz. Şimdi orman fırını yerleştiriyoruz. Üstüne de bir tane yağlı kağıdı ısladım. Üstü yanmasın. Siz de böyle yaparsanız çok iyi olur. Şimdi orman fırınına yerleştiriyorum. Orman fırınının gördüğünüz gibi bir tane katı var. Ortaya yerleştiriyorum. Bu sefer elimi yakmamaya çalışıyorum. Kapağını kapıyoruz. Çok fazla kor ateşte pişirmiyoruz. yirmi beş otuz dakika pişireceğiz. En son dakikası değişirse söyleyeceğim. Balığın üstü de pişsin diye alttan köz koyacağız. Üstten de sıcaklık alması lazım. Biraz pişsin, sonra kamerayı açacağım.
Balığın yanına yeşillik salatası yapacağım. Yakından neler var göstereyim. Biraz maydanoz, biraz nane, biraz roka, biraz tere, biraz kuzu kulağı, biraz da dereotu. Burada da yeşil soğan var. Çok güzel, hepsini temizledim önceden. Buraya geldiğimizde hazır olsun istedim. Böyle bir aparatım var. Salatayı bunda yapacağım. Bunun adı sebze kurutucu. Sulu sebzeleri suyunu alıyor. Bıçak kullanmaya gerek yok. Birkaç parçaya bölüyorum. Şimdi suyunu çıkaracağım. Kapağını kapıyorum. Bu şekilde döndüre döndüre yeşilliğin suyunu çıkarıyoruz. Biraz eğlenceli. Siz yemeği yaparken çocuklara verin. Onlar da bu işlevi yapsın. Şimdi durduruyorum. Altını gördüğünüz gibi yıkadığım su çıktı. Yeşillikler de hazır. Suyunu doğaya döküyorum. Yeşilliği de kabın içine aktarıyorum. Yeşilliği kenara alıyorum. Sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Baharatlardan istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Tuz, karabiber, istediğiniz kadar nar ekşisi. Ben sevdiğim için biraz ekleyeceğim. Üzüm sirkesi. Son olarak da balık için yarım limon kullanmıştım. Geriye kalan limonu da burada kullanıyorum.
Bu sosu her salata için yapabilirsiniz. Bütün malzeme hazır. Şimdi sosu karıştırıyorum. Sosumuz hazır. Sosu yeşilliğe gezdiriyorum. Şimdi salatayı biraz karıştırmamız lazım. Sos her yerine gelsin. Yeşillik salatamız hazır. Şimdi bir tane balığı tadım için tahtaya alacağım. Gel abim gel. Allah vallahi gel. Mis gibi. <laughs> Abim, abim. <laughs> Abim sana yok abim. <laughs> Şimdi alabalığın tadına bakacağım. Piştiğini buradan göstermek istiyorum. Elimdeydi. Çatalla bir işim yokmuş aslında ama. Mis gibi kokuyor. Tadına bakıyorum. Tadına baktım. Tadı gerçekten güzel ama gösteremiyorum çünkü kılçık çıkardığım için ağzından o görüntüyü göstermek istemedim. Kılçığını siz çıkarın tabii. Ben şu an dışarıda olduğum için çok uğraşamıyorum. Küçücük bir kılçıksız alayım.
Abi Yozgat Çekerek'in alabalığının çok farklı olduğu söylemişti. Bir yandan da köz geliyor. Gerçekten tadı farklı. Ben beğendim. Diğerleri de pişmiş, onlara da bakıyorum. Patatese. Salatayı da göstereyim. Bu balığın yanına bu yaptığım salatayı kesinlikle yapın. Ekmek arası yapıp yiyebilirsiniz ya da çatalla çatalla yiyebilirsiniz. Tadı mükemmel oluyor. Hem salatanın hem balığın tadını çok beğendim. Her şey güzelce pişmiş. Yaklaşık kırk beş dakikada pişti. Fırının derecesine göre pişirme süresi değişebiliyor. Ortalama iki yüz elli derecede kırk beş dakika pişti. Evde de pişirirken otuz beş kırk beş arası pişecektir. Şimdi balıklar soğumadan ben ailemle hemen oturup şu balıkları yiyeyim. Çünkü soğuyorlar. Videomun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çan butonuna basmayı unutmayın. Yorumları herkese bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.